Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dünyanın en güçlü kılıcı bu sandıkta diyor ama kılıcı değil, kılıçları. Evet, gördüğünüz gibi bir önceki videomuzda da göstermiştim size. Tek atan kılıç. Ata tek atıyorsa hepsine tek atıyor. Tek atan kılıç. Bakın. Tek atıyor. Böyle bir şey imkansız. Bir sürü büyülerle yaptım, uğraştım, çabaladım. Değdi ama, değil mi? Şu benim sonsuzluklu yayım nerede? Her yerde de kılıç var. Nerede be? Burada. Buradan. Şuradan da bir tane ok alalım. Oyunun sesini biraz kısacağım şöyle. Evet. Şimdi de bu gördüğünüz gibi sonsuz yay atıyor böyle. Bir tane yay aldım ya. Bu sonsuzluklu yay. En sevdiğim ikililer. Bir de sonsuz tek atan kılıcım var. Evet. Şu çatıdaki at ne yapıyordu yahu? Şu atı ben şuraya çıkıp şu yayla aşağı düşüreyim. Öldü. Bu yay da tek atıyor ha. Bu yay da tek attığını söylemeyi unuttum. Bu yay gerçekten tek atıyor. Kuzumuz yok mu burada? Koyun, inek falan. Heh, kuzu var burada. Kuzuya şimdi iki tane atardı ama normalde bu tek atan yay olduğu için tekte öldürüyor. Aynı bu kılıç gibi tek atıyor. Ben bu ikilileri gerçekten çok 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 seviyorum. İkili değil, ikizler. İkiz. Neyse. Buraya bir tane daha demin çukur olmuştu. Creeper patladı, vuramadım. Ne yapacağım şaşırdım. Evet, şimdi de şu mağara. Bu mağara biraz tehlikeli gözüküyor ama benim göbek adım tehlike zaten. İkinci adam da tehlikeli.
Ben burayı biliyorum. Burası benim madenim. Hani en başta buldum maden. <clears throat> Neyse. Şuraya bir tane at spawnlanmış. Hatta onu da göstereyim bununla. Yayla. Gördüğünüz gibi tek atacak. Attı bile. O at yeni spawnlandı ha. Tek atıyor demiştim ya. Herkese tek atıyor ya. Bu yayı da çok seviyorum. Ay delireceğim. En güzel yayla şeyler bu. Neyse biz de evimize girelim. Şu dünyanın en güçlü kılıcı bu sandıkta yerine koyayım şunları. Bir de sonsuzluklu ya. Çok güzel. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekran sandığının sonunda bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.